Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lina. Arkadaşlar, bugün sizlere bir şey bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Benim Instagram'da bir grubum var. Fakat burada sizin de olmanızı istiyorum. Yani sizlerin de. Sadece Instagram kabul oluyor arkadaşlar. Snapchat'te yapamam maalesef. Arkadaşlar, bu grupta sizlere hediye dağıtacağım. Tabi arada sırada, her zaman değil. Gelen geçene vermeyeceğim tabii ki. Ve arkadaşlar, fakat bazı kurallarımız olacak ve arkadaşlar sizlere aynı şekilde de çekiliş yapabilirim orada. YouTube'da yapmam ama orada yapabilirim arkadaşlar sizlere. Fakat arkadaşlar beni takip etmeniz lazım. Ekrana zaten adımı koyarım. Takip etmezseniz gelemezsiniz. Instagram hesabınız yoksa arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Gelemeyeceksiniz yoksa arkadaşlar. Bazı kurallarımız var ve bu kuralları söyleyeyim hemen arkadaşlar. Öncelikle küfür etmeniz yasak. Kavga etmeniz yasak. Ve arkadaşlar insanlara saygısızca davranmanız da yasak. Onun dışında arkadaşlar kanalınızı tanıtabilirsiniz abartmadan. Fakat başka kanalların reklamlarını yapmazsanız sevinirim. Tabii ki de onların hakkında sohbet edebilirsiniz. Kötü bir şekilde olmadan. Çünkü onlar da emek veren birileri olabilir. Ve siz bunların emeklerine karışamazsınız arkadaşlar. Kurallarımız ve bahsettiğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Gelirseniz çok sevinirim. Instagram kabul ediyor sadece arkadaşlar. Ve Instagram'ı hesabımı takip ederseniz de ayrıca çok teşekkür ederim. Instagram hesabımı 1000 abone, 1000 takipçiye ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı az kalmış zaten 1000 takipçiye. Az kalmış demeyeyim de bayağı var arkadaşlar ama yaparız arkadaşlar. Biz kendime güveniyorum ve size güveniyorum. Grubumda arkadaşlar çekilişler olacaktır. İroni falan filan. Şakalar ve mizah amaçlı kelimeler de olacak. Neyse arkadaşlar, videomuz çok uzamasın. Ben bu konuyu kapatıyorum burada arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Lütfen gelin arkadaşlar. Çok sevinirim. Adınızı LinaYT fan koyarsanız acayip çok sevinirim arkadaşlar. Zaten LinaYT fan gibi şeyler koyanlara hediye veriyorum arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Benim fanım olursanız da çok sevinirim. Zaten fanlarımı önemsiyorum. Bunu da söyleyeyim. Maalesef benim fanım yok arkadaşlar. Ve bu durumda kendimi kötü hissediyorum. Dediğim gibi fanım olursanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Ben videomu burada sonlandırıyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.